Bütün Türk, Türk gençliğine, gençliğine Hüseyin Nihal Atsız. Yer bulmasın, bulmasın gönlünde ne, ne itiraz ne haset. Sen, Sen bütün, bütün Varlığına yurdumuzun malısın. Alısın. Sen, Sen bir insan, insan değilsin. Ne kemiksin ne, ne de, de et tunçtan bir heykel gibi ebedi kalmalısın. Hızdırap çek, inleme, ses çıkarmadan aşın. Bir damlacık aksa da bir acizdir gözyaşı. Yarı yolda ölse de el yürekten yoldaşın, Tek başına dileğe doğru at salmalısın. Ezilmekten çekin, Gerilemekten sakın. İradenle olmalı bütün uzaklar yakın. Dolu dizgin yaparken ülküne doğru akın. Ateşe atılmalı. Denize dalmalısın. Ölümlerden sakınma meyus olmaktan utan. Bir e kere düşün, düşün nedir seni dünyada tutan. Mefkuresinden başka her varlığı unutan. Kahramanlar, kahramanlar gibi, gibi sen, sen ebedi kalmalısın. Ebedi kalmalısın. Sen, sen ne ve elde, elde ve dilde gezen billor bir, bir sarak, ne de, de sıska bir göğe takılan bir çiçeksin. Senin de bu dünyada bu nasibin var, var. Savaşmak, savaşmak, kayalarla, kayalarla güreşip birleşip, dağlarda kayalarla öleceksin. öleceksin. Yoldaşlık, Yoldaşlık ederekten, ederekten gökte güneşle, güneşle aya, aşarsın, aşarsın tepe ırmak, yürürsün ova yayla. Hayata ne biçimde, biçimde geldinse biçimde bir, borayla bir borayla daha sert bir kasırga, kasırga içinde, içinde biteceksin. biteceksin. kızıl elma uğruna kılıç çekince kından bahtiyarlık denen şey artık geçmez yakında mesut olup gülmeyi söv çıkar hatırından belki öldükten sonra bir parça güleceksin yüz paralık kurşunla gider hayat dedi. Tanrı yolu uzaktır, erken kalk sıkı giy. Yazık, bütün ömrünce o kadar özledin. Güzel kızıl elmana varmadan öleceksin. Belki bir gün çöllerde kaybedersin işini belki bir gün ağlarsın kaçtı diye karına Işıksız kulübede boranın esişine dinleyerek çıkarsın bir ümitsiz yarına Gün olur ki mertliğin uğrar kahpe bir hınca namert bir el arkandan seni vurur kadınca, Bir gün sabrın tükenir silahını kapınca Haykırarak, Haykırarak çıkarsın yurdunun, yurdunun dağlarına. Hayatın kamçısıyla, kamçısıyla sızar derinden kanlar, derinden kanlar senin büyük derdinden, derdinden başkaları, başkaları ne anlar? anlar. Vicdanını Paris'e, Moskova'ya satanlar küfür diye bakarlar senin dualarına. Hey arkadaş, bu yolda ben de, ben de coşkun, coşkun bir senin. Misin? Beraberiz seninle. İşte elinde elim. Seninle bu hayatın. Gel beraber gülelim. Ölümüne, gamına, tipisine, karına. Atandan kalmış olan kılıcı iyi bile. Onu bütün gücünle vuracaksın çağında. Savaş, bunu tadını ey Türk sen bulamazsın. Ne sevgili yanında, ne baba ocağında. Savaşmaktan kaçınır kim varsa aldı kara. Kan dökmeyi bilenler hükmeder topraklara. Kazanmanın sırrını bilmiyorsan git ara. Çanakkale ufkunda, Sakarya toprağında. Siyasette muhabbet, hepsi yalan palavra. Doğru sözü Kültekin kitabesinde ara. Leninden bahsederse karşında bir maskara, bir tebessüm belirsin sadece dudağında. Yatağında ölmeyi hatırından Hatırdan sök çıkar. Düşeğin kara toprak. Yorganındır belki kar. Sen gurbette kalırsan, ben ölürsem ne çıkar? Ruhlarımız buluşur. Elbet, elbet Tanrı dağında. mukadderat isterse seni yoldan çevirse, Sen hele bu yollarda yıpranarak aşın da varsın bütün ömrünce bir an nasip olmasın. Yorgunluğu gidermek serin bir su başında. Bir gülüşten ne çıkar, ne çıkar ağlamakta? Kullar kancıklık eder, bela bulursun hakta gün olur ki bir yudum su ararsın batakta. Gün olur ki bir tutam tuz bulunmaz aşında. Bir çığ gibi yürürsün, bir lahza durmaksızın, bir ilahi kaynaktan geliyor çünkü hızı. Duyguların ölmüştür, tapınılan bir kızın, bir fısıl bulamazsın gözlerinde kaşında, ızdırabı kanara da göz, göz kırpmadan hiç. Varsın, varsın, varsın gülsün ardından ne, ne çıkar bir iki piç? piç. Bu varlık, varlık dünyasında yalnız, yalnız senin, senin hiç mi hiç, hiç bir şeyin olmayacak hatta. Hatta, Hatta mezar taşında.